O tedaviyi Türkiye'ye getirsinler. Her yarım saatte bir bunu yapmak zorundayım. Çünkü tıkanıyor Miran. Nefes alması için bunu yapmak zorundayım.
Sıvıyla beslenmesine rağmen artık Miran kakasını yapamıyor, ıkınamıyor bile. O kadar gücü yok.
Ölmek istemiyoruz.
Miran'ın sesi olsunlar ve Miran'a hayat olsunlar istiyorum. Desteklerinizi bekliyoruz.
Şu an ben Miran'ı aspire yapıyorum. Her yarım saatte bir bunu yapmak zorundayım. Çünkü tıkanıyor Miran. Nefes alması için bunu yapmak zorundayım. Şu yaptığım şeyler çok ağır. Bir anne için çok ağır şeyler. Ama mecburum bunu yapmaya. Bizim büyüklere sesleniyorum. Benim içim yanıyor. Onların içi de yanmıyor mu bu çocuklara? Yardım etsinler. O tedaviyi Türkiye'ye getirsinler.
Şu an gündemimizde olan bir konu SMA hastalığı. Öncelikle Miran'a Hayat Ol ile bir yola çıktınız. Instagram'da bir hesabınız var. Bize bu vasıtayla da ulaştınız. Öncelikle SMA hastalığı nedir? Bize biraz anlatabilir misiniz?
SMA hastalığı bu bebeklerde SMN1 geni olarak adlandırdığımız bütün kasların çalışmasını sağlayan proteinin üretilmemesinden kaynaklı bir hastalıktır. Bu protein üretilemiyor çünkü bu gen üzerinde bazı mutasyonlar oluşmuş. Bir de bu gene yardımcı olarak çalışan, az miktarda protein üreten bir başka gen daha var. SMN2 geni olarak adlandırıyoruz. Bu bebeklerde o gen evet aktif. Hatta şu anda ülkemizdeki tedavi Spinraza bunun daha da aktifleşmesini sağlıyor. Ancak yetersiz kalıyor. Ve bütün vücut fonksiyonlarını sağlayan kasları zamanla eriyor maalesef. Bunu çalıştıracak protein üretilmiyor vücutta çünkü. Şu anda hastalığın ne kadar hızlı ilerlediğini Miran'dan da anlayabilirsiniz. Solunum kaslarına, yutma fonksiyonlarına kadar gitgide hepsini kaybettik. Daha evvelden bizim ülkemize tedavi gelmeden 2 yaşına kadar yaşayabiliyordu çocuklar. Çünkü tedavisi yoktu. Şu anda Spinraza ile bu kriter tabii ki tamamen ortadan kalktı. Ama şu anda önümüzü göremiyoruz. Çünkü biz ilk 4 dozu sadece alabildik. Bu ilk 4 doz yükleme dozu olarak geçer ve bütün bebeklere verilir. Ama 4. dozdan sonra ülkemizde belli başlı kriterler var. Maalesef bu kriterleri de aşamadığımız için şu an tedaviye devam edemiyoruz. Toplamda 4 ay oldu alamadığımız ve şu anda Miran çok fazla kötüye gidiyor. Maalesef hastalık durmuyor. Bu kas kaybı ilerliyor, ilerlemeye devam ediyor.
Peki bir şey soracağım. SMA hep mi vardı yoksa biz mi görmüyorduk?
SMA aslında her 50 insandan ikisinde taşıyıcı olarak günümüze kadar geldi ve böyle de devam edecek. Ama insanlar belki bilmiyordu, bu kadar yaygın değildi. Sosyal medyaya taşınmasının en büyük sebeplerinden biri artık insanlar bir tedavisinin olduğunu ve kampanyaların sonuçlandığını, çocukların hayata tutunabildiğini gördüğü için ümitler arttı. Bu imkanları da kullanmak istediler. Sosyal medyada aktif olmasının, ya bugünümüzde şu anda bu kadar aktif kampanya olmasının sebeplerinden biri de budur. En ufak umut bile olsa bu aileler için, %1'lik bir ihtimal bile olsa herkes evladı için, canı için bu yola girecektir zaten. Biz de bu umutla girdik bu yola.
Yani sosyal medya bu konuda bizi bilinçlendirdi diyoruz.
Evet, evet.
Peki devletin bu konuda yapmış olduğu çalışmalar ya da yardımlar var mı? Ya da devletin yardımları yeterli mi?
Şöyle söyleyeyim, ben bu hastalıkla ilk tanıştığımda hastalığı öğrendiğim bir grubumuz vardı. SMA tip 1 grubu. Ama kimse bana bu hastalığın bu kadar hızlı ilerleyebileceğini öncesinden söylemedi. Ben bunları bilmiyordum. Hastalığı öğrendikten sonra Spinraza'nın ülkemizdeki tedavinin var olması bizi mutlu etti. İlk dozlarda iyiye gittiğini görüyorduk. Ancak 4. dozdan sonra yaşadığımız talihsiz olay sebebiyle ciğerine mama kaçmasından dolayı biz 3 ay yoğun bakımda kaldık. Ve öğrendik ki artık trakeostomi açıldığı için solunum kriterini şu anda zaten eksiye düştüğü için aynı zamanda fizik tedavi alamadığından puan artışı da olmadı fizik hareketlerinde. Şu anda ülkemizdeki tedaviye de devam edemiyoruz maalesef. Sadece Spirnoza adlı ilacı bu çocuklara sağladığını söyleyebilirim. Ancak bunun da 4. dozdan sonra maalesef kriterleri var. Ve bu kriterleri aşamadığınızda tedaviye devam edemiyorsunuz ve ölüme terk ediliyorsunuz. Miran şu anda ölüme terk edildi. Toplam 4 aydır biz tedavi alamıyoruz. Bir 6. ayımız olacak, belki 8. ayımız olacak ama sonrasını bilmiyorum ne olacağını. Biz çok korkuyoruz. Ülkemizdeki tedaviye devam edemediğimiz her gün uyandığımızda zaten uyuyamıyoruz evde. Uyandığımızda ilk baktığımız iş Miran. Miran nefes alıyor mu? Hani bu korkuyla yaşıyoruz biz evde. Kendinden kat ve kat ağırlıkta cihazlara bağlı.
Sürekli bu sesler hakim mi peki evde?
Evet. Evet, bu sesler hep var. Cihaz sesleri.
Peki Miran'ın bakımını siz mi sağlıyorsunuz yoksa bir sağlık görevlisi geliyor mu ya da bu konuyla ilgilenen biri var mı? Nasıl devam ediyor bu işleyiş?
Biz yoğun bakımdan çıkmadan önce bunun bakımı ile ilgili eğitim aldık annemle beraber. 7/24 annem aslında bakımı ile ilgili ve biz yardım ediyoruz. Zaten annemin sosyal medyada aktif olmama sebeplerinden biri de sürekli Miran'la ilgilenmesidir. Daha çok ben ilgileniyorum bu sebeple ve gerçekten bakımı çok çok zor. Çünkü onu hep takip etmek zorundasınız. Trakeostomi açıldığından beri sesi de çıkmıyor.
Bu sebeple herhangi bir tıkanıklık olduğunda onu görmeniz lazım. Sürekli başında biri duruyor zaten. Geceleri muhakkak biri nöbette başında duruyor. Gündüz de aynı şekilde en az birimiz her zaman başındayız. Onu takip etmek zorundayız.
Peki şu an bir bağış kampanyası devam ediyor mu? Ya da bu bağış kampanyasında iptal oldu mu? Yaşadığınız zorluklar var mı? Bununla ilgili son durum ne peki?
Son durum bizi bir hayli üzdü çünkü yapılan açıklamalar doğrultusunda valilik izni olmayan hiçbir kampanya devam edemiyor kampanyasına. Mevcut IBAN'larımız, TL IBAN'larımız, her şey şu anda donduruldu.
Peki böleceğim, bir şey soracağım. Şu an sizin için en önemli şey zaman. Bu izinleri aldığınızda her şey hemen halloluyor mu?
Bu tabii ki de hemen hallolabilecek bir durum değil çünkü rakam çok yüksek. Bunun için hem yurt içi hem de yurt dışı desteği çok önemli. Biz tam sesimizi duyurduğumuz noktada maalesef yolumuza taş konulduğu için şu anda çok üzgünüz. Valilik izinleri için geçen hafta ben bütün evrakları teslim ettim ancak herhangi bir dönüş henüz olmadı. Bu süreç ne kadar olacak belli değil. Valilik izni alındıktan sonra hesaplar hemen aktifleşecek mi? Sonrasındaki süreci de kestiremiyoruz tam olarak. Bu sebeple gerçekten elimiz kolumuz bağlandı. Sadece yurt dışı GoFundMe ve PayPal hesaplarımız şu anda aktif. Bunun dışında Shopier adresimizden Miran için dijital kartlar tasarladık. Onları satın alarak bize destek verebilir herkes. Miran'ın gerçekten kaybedecek bir vakti yok, bir dakikası bile yok. Çünkü benim kardeşim 3 aylık yoğun bakıma yatmadan önceki gününü çok iyi hatırlıyorum. Hiçbir şey yoktu. Sabahında da bir şey yoktu. Sadece 10 dakika içerisinde bütün her şey, bütün kazandığımız onca şey, umutlarımız, her şeyimiz yerle bir oldu. Miran'ın son hali de bu şekilde ve trakeostomiye bağlanmak zorunda kaldı. Bizim için çok zor bir süreçti. Ben kardeşim bir daha yoğun bakıma yatırılma ihtimalini bile düşünmek istemiyorum. Ama son zamanlarda fark ediyorum ki Miran gözleri yarı açık uyuyor. Bu da bizi en korkutan şeylerden biri çünkü yüz mimikleri de artık azalmaya başladı anlamı taşıyor. O yüzden bizim gerçekten kaybedecek vaktimiz yok. Miran'ı görmelerini istiyorum herkesten.
Peki bir şey daha soracağım. Bu hastalığın asıl nedeni nedir? Evlilik öncesi bir test ile anlaşılabilme ihtimali var mı? Varsa neden yapılmıyor ülkemizde?
Aslında var. Anne ve babam taşıyıcılar yüksek ihtimal. Bunun da sebebi aslında genetik olarak taşınan bir hastalık. Dediğim gibi her 50 kişiden ikisi taşıyıcı aslında ama farkında değiliz. Anne babam akraba değiller. Şimdi akraba evliliklerine de bağlanabiliyor bu durum. Ama şu anda akraba olmadıklarını belirtmek istiyorum. 52 insandan ikisi taşıyıcı dediğim gibi. Tabii ki testleri yapılabilir. Bu tarama testleri de yapılan son açıklamalarda bundan sonrası için ücretsiz olarak yapılacağını söylediler. Ama bilmiyorum nasıl olacak.
Bu konuda evlenmeden önceki bütün testlerin yapılmasını tabii ki rica ederim. Herkesten bunu yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü bir kapıyı açıyorsunuz ve kapının ardında ne olduğunu gerçekten tahmin edemiyorsunuz. Biz o kapı açılmadan önce çok güzel hayaller kurmuştuk. Ama şu anda kurduğumuz hayaller bundan çok farklı. Daha bilinçli olmasını istiyorum herkesin. Çünkü insanlar bunu tamamen akraba evliliğine falan bağlıyor. Alakası olan bir şey değil. Dediğim gibi siz de taşıyıcı olabilirsiniz ve bunun testini de hastanelerde herkes yapsın. Bunları bilsinler evlenmeden önce.
Ben takip ettiğim kadarıyla bir konuda da sizi tebrik etmek istiyorum. Bildiğim kadarıyla fen bilimleri öğretmenisiniz ve sadece bir yardım çığlığı değil, bunun ötesinde bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ve şu anda online ders veriyorsunuz Instagram üzerinden. Bunun hakkında ne demek istersiniz? Yani yardımın yanında siz de yardım ediyorsunuz aslında. Birilerine elinizi uzatıyorsunuz.
Evet. Şu şekilde biz yola çıktık bunu yaparken. Dedik ki madem canlı yayınlara devam edemiyoruz, elimiz kolumuz bağlandı. Ben de hem kardeşimin hayatını kurtarmak için hem de öğrencilerimi de unutmayarak en iyi bildiğim işi yapmaya karar verdim. Ve bu şekilde biz yola çıktık. Hem öğrencilerime katkım olsun istiyorum hem de onlara yardımcı olmaya çalışan anne babalarına bir faydam dokunsun istiyorum. Böylece sesimi duyurabileceğimi düşünüyorum. Bu konuda da destek verebilirler bizlere. Instagram üzerinden Miran'a Hayat Ol sayfasından, TikTok üzerinden de açıyoruz canlı yayınları. Hiç bu kadar aktif olmadığım bir mecrada bu kadar aktif olmaya çalışıyorum. Her şeyi kardeşim için yapıyorum. Bu noktada tek başıma başarabileceğim bir durum değil bu. Ve ben bir kardeşime bir söz verdim. Bu sözü tutabilmem için de sizlerin desteğine çok ama çok ihtiyacım var. Shopier üzerinden tasarladığımız kartları, dijital kartları satın alarak destek vermeye devam edebilirler bize. Bunun yasal olmayan herhangi bir yanı yoktur. Bunu da belirtmek istiyorum. Bunun dışında valilik iznimiz sonuçlandıktan sonra inşallah en kısa sürede olumlu sonuçlandığı takdirde zaten kampanyanın hızlanması için elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz.
Bu valilik izninin kalkması için herhangi bir kampanya başlatıldı mı peki?
Bununla ilgili yapılabilecek bir durum yok maalesef. Evraklar teslim edildi. Öncelikle bir neticelenmesi gerekiyor. Biz de şu anda sadece gelecek dönüşü bekliyoruz. Aksi halde eğer red gelirse bu duruma belki itiraz söz konusu olabilir ya da tekrar başvuru olabilir. Ama bunun dışında yapabileceğimiz şu an bir durum söz konusu değil. Sadece dönüş bekliyoruz.
Peki son olarak sizi izleyenlere, görenlere veya duyanlara ne söylemek istersiniz ve size nereden ulaşabilirler?
Bizi duyan, görenler, şu an bizi izleyenlerden en büyük isteğim biraz empati kurmaları. Düşünün ki 14 aylık bir kardeşiniz var. Kardeşiniz sadece bir beşikte. Hayatı tamamen bu beşik. Evinde bile tanıdığı tek oda burası. Sadece küçük aralıklarda ambulansla hastaneye giderken gökyüzünü görüyor. Gökyüzünü tanımıyor kardeşiniz. Sadece evde tavanı, hastanede tavanı görüyor. Ve bir abla düşünün, kardeşi için kurduğu hayal gökyüzünü görmesi. Ben kardeşimin gökyüzünü görmesini istiyorum. Bir ablanın hayallerini, bir bebeğin hayallerini gerçekleştirmek isteyenler için onlardan ricam Miran'a Hayat Ol Instagram adresine girmeleri. Miran'la ilgili güncel bütün bilgilere ulaşabilirler. Oradaki tap link üzerinden diledikleri gibi destek verebilirler bizlere. Bu konuda herkesin desteğine çok ihtiyacımız var. Bu 14 aylık bebeği unutmasınlar istiyorum. Miran hiç adım atamadı. Hiç yemek yemedi. Daha onun limonu yerken yüzünü ekşittiği videoyu çekecektim ben ama çekemedim. Bizim öyle çok büyük hayallerimiz yok. Belki şu anda söylediğim cümleler, sarf ettiğim cümleler kimine çok normal geliyordur ama bu bizim için mucize gibi bir şey. Ve biz bu mucizelere inanıyoruz. Gerçekleşmesi için dua ediyoruz ve destek bekliyoruz. Sizlerden ricam desteklerinizi esirgemeyin. Yani biz evde bile o kadar çok dikkat ediyoruz ki en ufak enfeksiyonu bile atlatması çok zor çünkü. Maskeyle dolaşıyoruz. Evde çok çok dikkat ediyoruz. Bu yüzden daha çok zaten vakit kaybedemeyiz. En ufak enfeksiyon ne demek bizim için? Çok uzun süreli bir hastane ve yoğun bakım demek. Allah korusun. Bunları yaşamak istemiyoruz. Tekrar o günlere dönmek istemiyoruz. Çünkü o günlerde Miran hiçbir şekilde iyiye gitmedi. Daha da kötüye gitti. Her şeyin iyi olması, güzel olmasını istiyoruz. Bu konuda da desteklerinize ihtiyacımız var. Miran'a Hayat Ol Instagram adresi üzerinden dilediğiniz şekilde bizlere ulaşabilirsiniz. DM'den aklınıza takılan ne varsa iletişime geçebiliriz.
Umarım biz de Miran'ın sesi olabiliriz. Umarım herkes duyar. Zaten birden çok insanın da duyduğunu biliyorum. Ama bazı engellerle evet önü kapandı. Umarım ulaştırabiliriz.
İnşallah.
İnşallah.
Yani şunu da belirtmek istiyorum. Hani sadece sıvı mamayla besleniyor. O da ağızdan beslenemiyor artık yutkunamadığı için. Mideden besleniyor. Hastalığın ne kadar ilerlemiş olduğunun bir kanıtı da şu ki sıvıyla beslenmesine rağmen artık Miran kakasını yapamıyor, ıkınamıyor bile. O kadar gücü yok. Biz ilaçlarla zor bela yapıyoruz. Bunu yapana kadar terler akıtıyor benim kardeşim. Bizim kaybedecek bir dakikamız bile yokken şu anda bekletiliyoruz, ölüme terk ediliyoruz. İlacımıza ulaşamıyoruz. Tek umudumuz olan bir ilaç var. %1'lik bir ihtimal bile olsa ben bilsem ki Miran trakeye bağlı olmadan nefes alabilecek. Ben bu ihtimal için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Lütfen bu konuda bizleri görsünler, duysunlar istiyorum. Miran'ın sesi olsunlar ve Miran'a hayat olsunlar istiyorum. Desteklerinizi bekliyoruz.
Biraz önce Miran'ın ablasıyla konuştuk. Son olarak annesi ve babası olarak bu hastalık ile ilgili sizi izleyenlere, görenlere ya da duyanlara neler söylemek istersiniz?
Miran'ın durumu ağır gördüğünüz gibi. Biz gereken tedaviyi alamıyoruz. O tedaviyi almak istiyoruz. Miran'ın da yaşamaya hakkı var. Miran'ın yaşamasını istiyoruz. Benim Miran için hayallerim çok var. Miran 15 seneden sonra geldi bize. Biz o kadar sevindik, dünyalar bizim oldu. Ama Miran'ın hastalığıyla dünyamız yıkıldı. Bir anne ne isteyebilir? Benim çocuğumun yaşamasını istiyorum. Gereken tedaviyi almasını istiyorum. Ve yani hayal kırıklığına uğramak istemiyoruz. Ağlamak istemiyorum artık. Bizim her günümüz ağlamakla geçiyor. Miran'ın yürümesini istiyorum, ayaklanmasını istiyorum. En azından bize gereken tedaviyi versinler ki yarın o bir gün bir şey olduğu zaman ben diyeyim ki bizim elimizde bir fırsat vardı. O fırsatı biz yaptık. Demek ki kaderimiz böyleydi. Böyle oldu. Onu demek istemiyorum. Çünkü bizim bir şansımız var. O ilacı almak istiyoruz. O tedaviye gitmek istiyoruz. Herkese yalvarıyorum Allah rızası için. Onların elinden ne geliyorsa bizim için yapsınlar. Miran'ın yaşamaya hakkı var. Yaşasın istiyorum.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de oğlumun yaşamasını istiyorum. Bir tedavi var işte. O tedavi bir kampanya başlatmıştık. Onu kampanyayı durdurdular. O kampanyanın önünün açılmasını istiyoruz. Yani
Şöyle, bu kampanya durdurulmadan önce devam ediyordu bağışlar. Olumlu bir ilerleme vardı, doğru mu?
evet, aynen, aynen öyle.
Ya ilk başlarda sesimizi duyuramadık. Tam millet bizi görmeye başladı. Önümüz kesildi. Şu an kampanyalar durdu. Biz böyle çaresiz kaldık, ortada kaldık. Yani bir nevi ölüme mahkum edildik.
Yani tedavinin Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Yani
Bunu istiyoruz. Tedavi varken Türkiye yani o tedaviyi bize versinler ya da önümüzden engeli kaldırsınlar ki o imkana ulaşalım.
aynen.
Bizim için zaman çok kısıtlı, zaman çok önemli. Bunun belirli bir yaşı var. O zaten o tedaviyi alırsak belki bir şansımız olur.
Umarım biz de Miran'ın sesi olabiliriz. Miran'ın ve tüm SMA'lı hastaların.
İnşallah. İnşallah. Allah hiç kimsenin hayallerini yarım bırakmasın. Allah hiç böyle bir acıyı da hiç kimseye yaşatmasın. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum. Devletimize de sesleniyorum. Yani aynı acıyı onların yaşamasına gerek yok. Bizi görsünler. Ellerinden ne geliyorlarsa bizim için yapmaya çalışsınlar. Bizi unutmasınlar. Onların da evlatları var. Ölmek istemiyoruz.